Hah, şöyle mikrofonumu da koydum. Müzik bloklarımı da buraya koydum. Ben şimdi burada sokak sanatçılığı yapacağım ya. Of, şu gitarımı aldım ama öğrenmem için kursa gitmem lazım. Ve benim kursa gidecek param yok ya. Şöyle tabağımı da koy.
Edasu, kendine gel, ne yapıyorsun burada sen?
Aa, ne oldu? Ya ben burada şarkı söylemeye başlayacaktım. Para kazanacaktım. Bak tabağım da orada.
Allah Allah, para mı kazanacaktın sen burada şarkı söyleyerek?
Evet, şuraya çayımı da koydum. Arada içeyim bir arada içeyim.
Hayır Edasu çay içmiyor. Yüksek müzisyenler çay içmez bir kere, sen bilmiyorsun.
Niye bilmiyorum ya. Neyse, şarkı çalsam bana para verir misin?
Dur bakayım, dinleyeyim şarkını. Güzel bir şarkı çalırsan sana para veririm, hadi.
İstek şarkı alabilirim istiyorsan.
Ee, istek şarkı ne var, ne biliyorsun?
Me gusta la da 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 da.
Hayır hayır, o olmaz, şey çal. Ee, arabada gaz pedal çal.
Ya onu da tam bilmiyorum da neyse, elimden geleni yapayım. Arabada gaz pedal, otoyu çek kenara, ee, öyle.
Ya of, o kadar kötü çalıyorsun ki sus artık ya. Vallahi kulaklarım delindi. Al sana para, al.
Aa, ya <laughs> hayır. Ya bak yapma böyle, top falan atma, bak gitarıma falan zarar gelmesin.
Ya sanki gitar çalabiliyorsun. Al sana ben yenisini vereyim buradan.
Ya tamam sağ ol da benim gitar öğrenmem için kursa gitmem lazım ama ilk önce ne yapacağız?
Ben de biraz beş kuruş on kuruş para ver, vardı. Al sana atıyorum bu paraları şöyle.
Aa, sağ olasın. Ee, bakalım ne kadar var. Ya on kuruş var burada, olamaz.
on kuruş para neyine yetmiyor be? Ya şükret şükret, gençler iş beğenmiyor.
Ya ya hayır, iş beğeniyorum ama bu çok az bir para ya. Kursum aylık iki bin lira istiyor.
Oha, sen burada sokak sanatçılığı yaparak kurs alabileceğini mi düşünüyorsun? Sokak sanatçılığı çok saçma bir şey bir kere, böyle böyle çalıyorsun.
E, tamam da ya ne iş yapabilirim ki? Başka aklıma başka bir şey gelmedi.
Aa Edasu buldum. Bence zenginin evini soyalım.
Aa, zenginin evini mi soyalım? Ya bilmiyorum, fark ederse ne olacak?
Fark ederse terk eder. Aşkına eşk ya ulan. Gidip soyalım artık, yeter be, adam zengin zaten.
Doğru ya, ona çok bir şey olmaz zaten. Hadi gidelim.
Ama dur ama dur. Ondan önce hemen şöyle bir e, senin şarkı performansını değerlendiriyorum on üzerinden. Şöyle değerlendirelim. İşte değerlendirdim.
Çok kırıcısın. Çok kırıcısın.
Sen en iyisi bir kurs al zenginden aldığımız parayla. Hadi gel gidelim zenginin evine.
İnşallah alabilirsin.
Ben şöyle gizlice. Zaten zengin şu an tatilde. Evindeki bütün parayı alabiliriz, tamam mı?
Bu da ne?
<gasps>
Niye bu var?
Bu ne böyle ya? Zengin evine hiç bakmıyor musun ya? Leş gibi kokuyor bu ya. Of.
Bakmıyor herhalde. Baksana evde bomboş zaten.
Aa, bizden önce evi soymuşlar.
Soymuşlar mı? Zengin nerede ki acaba?
Ulan evi soydularsa zengin de kaçırmışlardır kesin.
<gasps> Kim kaçırdı acaba? Olamaz.
Olamaz. Zengine çok büyük bir tezgah kurulmuş Edası. Gidip o tezgahı boz- bozmamız lazım bizim.
Evet, bozmamız lazım. Hadi gidelim, nerede olduğunu bulalım.
Tamam tamam tamam. Hızlı bir şekilde gidelim. Kesin şehrin dışına kaçırdılar ha.
Ya bir şey olmaz, girmemiz lazım ya. Para için girmemiz lazım.
Of ya of. Neyse hadi girmeyi deneyelim bakalım. Şöyle hop.
Hadi.
Ah.
Ay, çok korkunç.
Olamaz. Korkunç palyaço var. Yanında da kekolar var. Şunlara bak. Lan kekolar gidin lan buradan.
He, olamaz.
Top atayım onlara.
Ya senin top atman bir işe yaramıyor.
Evet gerçekten kekolar hiç etkilenmiyor toplardan ya. Aa burada gizli bir sandık var.
Allah. Heh, hadi bakalım.
Ya Edasu, uçma yeteneğin var, daha zıplayamıyorsun yani, inanamıyorum sana.
Ya susar mısın? Susar mısın?
Bu arada arkadaşlar eğer zengini çok güzel bir şekilde sağ salim kurtarmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenin, tamam mı? İnşallah abone olan herkes çok zengin olur, amin.
Amin amin inşallah.
Şimdi şunlara bir başlayalım. Gelin bakayım sizi var ya. Vur şu kekoları Edasu, vur vur.
Ha, hadi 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 öldürelim bunları. Allah, şöyle karşıya geçelim.
Hop bir de şöyle karşıya zıpladık. Buradaki kekoların da işini bitir hızlıca. Tamamdır.
Şöyle rüzgar atıyorum onlar, rüzgar atıyorum. Allah.
Rüzgar mı atıyorsun? Rüzgar zenginin çocuğu.
<laughs> Öyle mi?
Olamaz, şuna bak. Kekolar zıplıyor zıplıyor, herkes kanguru sanki.
<laughs> Dur onları öldüreceğim şimdi. <laughs> Sen rahat ol.
Şöyle tamamdır, bunun da işini bitirdim. Aha. La zıpırdak. Heh.
<laughs> Ah, burada da kaslı minyonlar var.
Heh.
Çok korkunç değil mi?
Bunlar da ben asla korkmam var ya. Ben e, bunları yenebilecek yüreğe sahibim çünkü.
Evet biliyorum biliyorum, sahipsin.
Ha, olamaz. Heh, mermim bitti. Al bakayım sen de. Tamamdır, işte bu kadar.
Oo.
Bakayım burada ne var?
Evet.
Buradan içeri geçince ne olacakmış?
Hadi kırmızıyı seçelim.
Olamaz. İçeride Tepegöz var, boğuluyor.
<laughs> Tepegöz boğulmuyor sanki ya. Daha çok keyif yapıyor gibi duruyor.
O zaman bu burada keyfini yapmaya devam etsin. Biz diğer kapıdan geçelim.
Evet evet hadi gel geçelim. Acaba öbür kapıda bizi neler bekliyor?
Burada da karton kediler var. Alın lan karton kediler.
Heh, hemen öldüler.
Aha, buradan karşıya nasıl geçeceğiz ya? Türk atlayışı mı? Aa, burada motosiklet varmış.
Hadi sen motosikletle git, ben de uçma yeteneğimle gideyim.
Ya sürekli bana hava atıyorsun uçma yeteneğinle. Hiç yakışmıyor sana Eda Su.
Ya ne alakası var ya, atmıyorum bir kere.
Ya atıyorsun, senin baban zengin diye hep bana hava atıyorsun yani. O zaman yarışalım, üç iki bir başla.
Ya. Aa.
Aa! <laughs> Yanıyorum Eda Su, dur yanına gelirim Eda Su.
<laughs> Ben. <laughs> Gel gel.
Ya senin baban zengin diye ben ateşte yandım ya, of ya.
Ne? Ne alaka babamın zengin olmasıyla? Hadi üfleyeyim de sön. Ha söndü şimdi.
Çok teşekkür ederim Eda Su, gerçekten çok işe yaradı.
<laughs> Tabii ki de işe yaradı çünkü ben yaptım.
Senin, beni sen mi yaktın Eda Su, inanamıyorum sana ya.
Hayır, hayır seni ben söndürdüm demek istedim.
<laughs> Eda Su beni sevmiyor.
Ya ne alakası var ya? Seviyorum bir kere.
Şu kaktüslerin arasındaki karton ketleri öldürdükten hemen sonra içeri geçiyoruz dostum. İçeride bütün karton ketleri öldüreceğiz dostum.
Allah. Dostum. Evet evet öldürüyoruz hepsini.
Dostum nerede? Dostum olmuş yalan yok mu beni gören veya duyan?
<laughs> E neler diyorsun öyle?
Ben şarkı söylüyorum, sen anlamazsın Eda Su bunlardan. Senin sanat anlayışın yok denecek kadar az yani.
Ya yalan söyleme, yalan söyleme.
Tamamdır. Şimdi burayı kazacağım. Güzelce. Hop.
Evet kaz bakalım.
Heh.
Aa buradan bir merdiven yapacağız herhalde.
Ondan sonra buradaki merdiveni de yapıyorum. Yıkı yıkı yıkı. Heh, tamam.
Gel hadi gel.
İşte burada.
<gasps> Ee.
O ne lan öyle? Ona canlı bomba atayım şöyle. Al bakayım. Bombik bombik. Al sana da bir tane daha.
<laughs> Iskaladım.
Hayır, ben asla ıskalamam. Ben vazgeçmem. Al bakayım sana.
Şöyle vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz.
Kerem komiser abi.
<laughs> Kötü, kötü, kötü Kerem komiser.
Hayır, bomba bana değecek şimdi. Mal Kerem komiser, salak Kerem komiser. Al bakayım şunu. Akıllı Kerem komiser değil bu.
Kötü Kerem komiser galiba kötüye dönüşüp fakirin, ay pardon zenginin paralarını çalmaya çalışmış.
Galiba. Sen de zenginsin, senin de paranı çalsın o zaman.
Ya ben zengin değilim, ne alaka ya, nereden uyduruyorsunuz böyle şeyler? Ya yediğim zeytinden zengin olduğumu nasıl anladın?
Çünkü sen e, arabaya biniyorsun, benim soframda zeytin yok abi, yani ne yapacağız?
<laughs> Evet hadi kurtar.
İşte burada. Zengin amcayı bak kurtardık işte. Ne kadar da şaşkın olmuş, görüyor musun?
<laughs> Evet.
O zaman zengin de kurtardığımıza göre arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı da bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.